Kütahya'da kendini polis olarak tanıtan dolandırıcı on beş yaşındaki kız çocuğun telefonunu arayarak evdeki altınları bozdurup verdikleri banka hesabına göndermesini istedi. Bunun üzerine genç kız kuyumcular çarşısına gelerek altınları kuyumculara bozdurdu. Kuyumcular da ziynet eşyalarının karşılığı olan yüz altmış bin lirayı dolandırıcıların hesabına aktardı.
Nüfus cüzdanı gelecekti buraya ama Türk vatandaşlığına geçecekti. Dedim herhalde bundan ilgili. Ben evlen konuşacağım dedi. Yani eşini ver, eşimle konuşacağım dedi. Ya tam dedim Türkçeyi bilmiyor ama.
Aktarmıyor ya.
Ne?
Şeyini.
Sen ona
Böyle böyle sen aç ondan sonra. Bir dakika. Gel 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 gel.
Biliyorsa ondan anlatsın diyor.
Tamam hadi.
Tamam hadi. Ne diyor biz diyor işte şöyleyiz böyleyiz. Benim e, dayımın oğlu oluyor. İkinci eşi Fas'tan getirdik. İşte e, senin ikinci annen Fas'tan gelmiş. Onun işte şeysi geldi, kimliği geldi. Ama sen bize işte para getireceksin. Biz senin hangi okulda okuduğunu öğrendik. İşte şöyle yaptık, böyle yaptık. Çocuk da paniğe kapılıyor. Bu Fas'tan gelinin kardeşinin de altınları vardı orada. Bizim gelinimizin de altınları vardı. Babasının işte bir miktar birikmiş parası varmışmış. Bunların hepsini alıyor, götürüyor. Bir sarrafa bırakıyor. Hangi sarraf olduğunu sanırım söylemiş Fatma. Ondan sonra oraya bırakıyorlar. Oradan işte dolandırıldılar yani kısacası.
Polis diye mi aramışlar kendilerini?
Polis diye aramışlar. Sa- savcıyım demiş.
Polis diye arayıp, savcıyım diye arayıp dolandırdılar.
Aynen. Aynen.
E, ne, ne kadar miktarda?
Rakam.
Sanırım yüz elli iki yüz binlik altın gitti.
yüz elli iki yüz bin.
Birikmiş parasını geri getirmiş babasının cebinde çocuk. İşte her şey bundan ibaret. Artık nasıl bir ülkede yaşıyoruz, nasıl bir bizim yani bilmiyorum artık. Yani bu polise de savcıya da nasıl bir güvenin olacak onu da bilmiyorum. Nasıl bir ülkede yaşıyoruz, nasıl canımız emniyette. Hiç onları da bilmiyorum artık. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Çok zor bir Türkiye'de yaşıyoruz yani işin uzun lafın kısası.